Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Cümleden hoş geldiniz. Birkaç haftadır çok güzel bir şiirimiz var. Sohbetleri onun üzerinden yapıyoruz da yeni gelen kardeşler için. İnşallah bu şiirimiz bitene kadar, şiir derken hani öyle rastgele bir şiir değil, çok derviş gönüllü bir kardeşimizin maneviyat dolu satırlarından üç haftadır <clears throat> çok güzel sohbetler çıktı inşallah. <clears throat> Her zaman olduğu gibi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sohbetimize başlayalım inşallah. O Rahman ki dünyada hem kafirlere hem Müslümanlara rızkını veren sonsuz lütuf sahibi bir sultandır elhamdülillah. Rahim, ahirette yalnızca Müslümanlara şefaat eden, onları kayıran bir sultan. Orada kafirlerin nasibi yok. Rahim sıfatında bir kayırma var elhamdülillah. Kafirlere siz şöyle ayrılın diyecek orada, artık onların işi tamam. <clears throat> Dünyadaki bu sonsuz lütfunun hikmeti de hani her zaman söylüyoruz ya, Allah-u Azimüşşan buyuruyor ki ben dünyaya sivrisineğin kanadı kadar değer verseydim kafirlere bir bardak su içirmezdim diyor. Hiç dünyanın Allah katında bir kıymeti yok. Asıl ebedi alemde tüm güzellikler Allahu Teala'nın huzurunda. O nasıl Adem Aleyhisselam'ı yarattı, bak cennete koydu. Hadis-i Kutsi'de buyuruyor ki ben kullarımı cehennemde yakmak için yaratmadım. Onları cennetim için yarattım. Nitekim bak cennet için yarattı, cennetine koymuştu. Fakat insanlığın ebedi düşmanı olan şeytan-ı lane bak cennette de Hazreti Adem'i önce Havva annemizi kandırarak o güzel yurttan bu meşakkat dünyasına insanların inmesine sebep oldu.
Bizim asıl yurdumuz cennet. Burada gurbetteyiz. Gurbete ne için çıkılır? Asıl vatanına tekrar dönmek için değil mi? Orada bir şeyler kazanıp tekrar yurduna kavuşmak için. Allahu Teala'nın gerçi muradı öyleydi de elhamdülillah. Bu dünyada işte çünkü ezelden biz ona nasıl söz vermiştik? Ya Rabbi sen bizi dünyaya gönderdiğin zaman biz sana kullukta yarışacağız. Sana ibadet edeceğiz. Gönderdiğin elçilerine kafa tutmayacağız. Onlara itaat edeceğiz. Hiçbirini yerine getiremedik maalesef. Binlerce peygamber öldürüldü. Binlerce. Şuna bak. <coughs> Ne kadar enteresan. Hani sözün güzelliğine bak. Şeytanı diyor hiç sevmeyiz. Ne derse yaparız. Allah'ı sevdiğimizi iddia ediyoruz. Hiçbir emrini dinlemiyoruz. Dinliyor muyuz? Haşa. Allah muhafaza. Bize neler lütfediyor şu verdiği sağlık, sıhhat. Elhamdülillah bak hele şu vücut güzelliği. Şu oturup kalktığımız dünyalara değer. Dizinden dermanı alsa bir anda kalkamasan değil mi? İmam-ı Şibli Hazretleri hacca giderken Bağdat'a uğradı da diyor, bak ne kadar enteresan. Zamanın halifesi Harun Reşit onu huzuruna çağırdı sohbet etmek için. O biliyorsunuz evliyanın büyüklerinden Sultan İmam-ı Şibli Hazretleri yetmiş beş yıl sırtımı yatağa koymadım diyen bir sultan. İşe baksın. Harun Reşit nasihat istediği zaman bak mübarek buyuruyor ki, ya halife sen bir ıssız çölde olsan, susuzluktan ölmek üzereyken bir kişi gelse de dese ki, ey halife servetin yarısını bana verirsen şu bir bardak suyu sana vereceğim. Ne yaparsın dedi diyor, işe baksan. Halife biraz düşündü diyor, ölmektense bir tas suya servetimin yarısını veririm dedi diyor, işe bak. Peki o suyu içtin, çıkartamıyorsun. Hiçbir doktor derdine derman olamadı. Çatlayıp ölmek üzeresin. Yine bir diyor başına dikildi. Kalan servetin yarısını da bana verirsen seni bu sıkıntından kurtarırım dese ne yaparsın?
Yine düşündü diyor mübarek, ne yapacağım, ölüp gidecek. Kalan servetimi de ona veririm dedi diyor, işe baksın. Görüyor musun?
Allah Allah.
Bir bardak su bile etmeyen diyor servetine güvenme. Görüyor musun? Bir bardak su. Neyimize güveneceğiz? Bizim olan hiçbir şey yok. O benim dediklerin kendi canımız bile bize ait değil ki. Azrail karşımıza dikildiği zaman bir dakika müsaade alabiliyor musun? Senin olan ne var? Hadi verme canını sıkıysa. Ya. İşte Allah'ın emirlerine inşallah dikkat edelim ki bak Rabbimiz buyuruyor ki ben insanı kendim için kainattaki her şeyi de insan için yarattım. Fakat insan yaratıldığına değil de kendi için yaratılana hizmet ettiği için diyor ben ondan yönümü çevirdim, Allah muhafaza. Ya bak hele, yaratıldığımız için bir gayretimiz yok. Bizim için yaratılanın peşindeyiz. Hiç arkasından yetişen var mı senin için yaratılanlara? Dünyanın kim arkasından yetişmiş? Ne kadar yaşasak boş. Nuh Aleyhisselam bin yıl yaşadı diyor, şuna bak sen. elli yaşında peygamberlik geldi. dokuz yüz elli yıl peygamberlik yaptı. Azrail karşısına dikildiği zaman diyor şuna bak bin yıl ömür sürdü. Şu takkesini şöyle bir çevirdi diyor. Aha bin yıl geçti dedi diyor, işe bak. Bak şu bizim ortalama ömrümüz elli altmış yıl. Ne kadar dünyaya kökünden sarılıyoruz. <clears throat> Düşün, Zülkarneyn bir ülke fethetti de diyor. O fethettiği ülkenin insanları beş yüz yıl yaşarmış. Hiçbirinin evi yok diyor. Hepsi birer kendine mezar kazmış. Orada yatıp kalkıyorlar. Diyor ki onların bilge bir başkanları varmış Zülkarneyn dedi ki diyor siz beş yüz yıl ömür sürüyorsunuz. Neden kendinize bir ev yapmadınız? Bak o mübareğin verdiği cevaba bak. beş yüz yıllık kısa bir ömür için şu dünyaya diyor bir ağaç dikmeye değmez. Rabbimizin ibadetinden diyor geri kalmamak için hiçbir şeyle meşgul olmuyoruz. Biz Rabbimize ibadet ediyoruz. Bak bak beş yüz yıl.
Zülkarneyn dedi ki diyor, yarın ahir zamanda ümmeti Muhammed'den öyle insanlar gelecek ki elli altmış yıl onların ömrü var. on beş katlı binalar yapacak dedi diyor. O başkan taaccüp etti diyor. Onlar deli herhalde dedi diyor. elli altmış yıl için on beş katlı bina yapılır mı? Kaç on beş kat? Bak şu haberlere. Allah muhafaza. En yakını değil mi? Bak yengesini kaçırdı. Fidye için öldürdü, işe baksan. Geçen tane anlatmıştık ya, iki kardeş aynı apartmandan iki daire satın almış. Şuna bak. Diyor ki birinin dairesi birinden on bin lira fazla. Yani biri doksan bin lira diyor, biri yüz bin lira. on bin lira fark var. Vay sen pahalıya aldın, bana ucuzu verdin diye kardeşini öldürdü. Şuna bak. Dünyasını da yıktı, ahireti de. O uğruna işlediği cinayet için o ev, onda da oturamayacak. Ömrü zindanlarda geçecek. Şu hırsa bak. Ne hale geldik. Ya. Cennet mekan Fatih'in zamanında düşün, İstanbul'da bir zat diyor, İstanbul'un en işlek caddesine ağaca keseyle zekatını astı diyor, işe baksan. Zekatını verecek bir fakir bulamadı diyor günlerce. En işlek caddeye ağacı açtı, üzerine kocaman kağıt yazdı diyor. Bu benim zekatımdır. Allah rızası için ihtiyaç sahibi biri alsın. Üç ay o kese orada sallandı diyor ağaçta. Üç ay. Üç ay sonra baktılar inmiş, bir ihtiyaç sahibi denk gelmiş. Şuna bak. Kimler görüyor da ihtiyacım yok diye eli uzanmıyor. Şimdi zırhlı kasaları adam söküyor yerinden. Allah muhafaza. Geldiğimiz noktaya bak. Neden? E Allah'ın yolundan uzaklaştık da ondan. Bir zaman selamımızla, o Osmanlı sultanlarının selamıyla krallar değişiyordu. Şimdi ne hale geldik bak. Allah'ın yolundan ayrıldığımızdan. Bu iş öyle sayıyla, teknolojiyle alakası yok. Hani Halid bin Velid'in olayını işte belki çevirip çevirip anlatıyoruz da gönüllerimize kazınsın diye. üç bin kişilik sahabeyle yüz bin kişilik Bizans ordusunu nasıl ekin biçer gibi biçti.
Göğsümüzde iman kalmadı maalesef. Nasıl taptık dünyaya? <coughs> Bir saat sonramıza da bir garantimiz yok yani. Öyle herkes altmış yetmiş yaşını dolduracak diye bir kaide yok ki. Bak öyle on dokuz yaşında, yirmi yaşında fidan gibi kardeşlerimiz Rabbine kavuştu. Kimsenin elinde bir garantisi yok ki. Bizans komutan nasıl şaşırdı şuna bak sen, ne kadar enteresan. Gülüyor. Halid bin Velid'e diyor ki şu ardındakilerine merhamet et de onları benim karşımdan çek. Yazık olacak şu yüz bin kişiye. Nasıl kafa tutuyorsun üç bin kişiyle? Bak o sultanın verdiği cevaba bak. Sen diyor şu ardındakilere merhamet et de onları benim karşımdan çek. Senin şu ardındakiler ne kadar yaşamayı seviyorsa benim şu ardımdaki yiğitler de o kadar ölüme aşık. Neden? O ölümün ardında cennet ve cemalullah var. Şimdi biz bak nasıl gölgemizden korkuyoruz. Dün Alman kralının elinden oğlumu kurtar diye Fransa kralı François'ın annesi Kanuni'ye böyle cariyeniz diye mektup yazarken bugün bak bu Fransa elinden geçse oradaki Türkleri sınır dışı edecek. İkinci sınıf muamelesi yapıyor. Kralın annesi şuna bak mektup yazıyor, altına da cariyeniz diyor sultana, bak bak ya. Nereden nereye? O Evliya Sultan Yavuz Sultan Selim'in sözü ne kadar bak yerini buluyor. Diyor ki bu kılıçlar parladığı müddetçe o kafirler başını kaldırıp yüzümüze bakmaya cesaret edemez. Ne zaman o kılıçlar kınına girdi? Biz şimdi kafamızı kaldırıp onlara bakamıyoruz. Bir batı hayranlığıyla gidiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin işte. Ya. Fakat İnşallah o saadetli günler yakın. Hazreti Mehdi zuhur ettiği zaman o İslam'ın gerçek aslanları o zaman nasıl meydana çıkacak bak sen. O Efendimizin zamanındaki güzellikler tekrar yaşanacak inşallah. Müslümanın hakiki hüviyeti ortaya çıkacak. Allah'ın görünmez ordularıyla destek verdiği o askerler inşallah o zaman ortaya çıkacak. Rabbim bize o günleri kavuştursun inşallah da o sultanın ardında hizmet etmeyi nasip etsin. Gerçek kimliğimizi unuttuk. Yaratılış sebebimizi unuttuk.
Ya. Allah gönlümüze hidayet versin. Şiirimizden devam edelim inşallah. Cahiller ağzını açınca ben der. Ben deyip yol alan var mı hiç göster. Bak sözün güzelliğini görüyor musun? Benim diyen gerçek cahildir diyor Hazreti Mevlana, işe baksan. Gerçek alim benim demez. Benlik şeytana mahsus bak. Öyle kitabi bilgilerle alimlik olmuyor. Bak dört kitap şeytanın ezberinde. Dört meleğin başkanıydı. Öyle bir konumu varken bak ben dedi, akıbetine bak. Hani Musa Aleyhisselam da kavmine böyle sohbet ederken kavminin içinden biri çıktı dedi ki ya Musa, bu topluluğun en alimi kimdir? Bak mübarek dedi ki tabi o andaki duruma göre kıyaslıyor. Benim dedi. Halbuki gerçek alim Allahu Teala'dır. Bak Allahu Teala nasıl o sonsuz kudretiyle bize nasıl edep yolu gösteriyor. Ya Musa gerçek alim benim demedi de bak Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Hızır Aleyhisselam'ı işaret ederek senden daha ileride ilim sahibi bir kulumuz var. Ona git, ondan hikmet ilmini öğren. Bak bak. Nasıl onun bir peygamberinin bile o benlik duygusunu